İyi akşamlar. Hatay'ın Erzin ilçesinden Tolgahan Güven. İlçemiz Erzin'le ilgili zaman zaman kamuoyuna bilgiler paylaşmak için bu videoları çekiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ilk önce. Bugünkü konumuz Hatay milletvekilleri. İlimizin on bir milletvekili var. Bir tanesi H D P, bir tanesi M H P, beş tanesi AK Parti, dört tanesi de C H P. Seçimler geldi, geldiğinde Hatay milletvekili sıralaması belli olduktan sonra ilçeleri gezen milletvekili adayları işte e, ilçelerde hiçbirinde ayrım olmayacağını, hepsine hizmetlerin eşit gideceğini, bölgesel ayrım olmayacaklarını söylüyorlar. Ama seçim olduktan sonra özellikle şu anki mevcut AK Parti'de e, herkes beş milletvekili bölgesel olarak ayrılmışlar. Erzin Dörtyol Payas'a Hacı Bayram Türkoğlu bakıyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu tarafa Suzan Şahin bakıyor. Ee, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekili var. Lütfü, Lütfü Kaşıkçı e, Sayın Vekil ilin tamamına yetişmeye çalışıyor. E, H D P milletvekilini ben şahsen tanımıyorum. E, diğer e, C H P milletvekillerini de e, çok tanıdığımızı söylenemeyiz çünkü piyasaya e, da hiç bilmiyoruz. Ben kendi bölgem için konuşmak istiyorum. Bizim bölgemize bakan İktidar Partisi'nde Hacı Bayram Türkoğlu. Sayın e, Türkoğlu seçimler geldiğinde ve de milletvekili olurken işte eğer hiçbir yere ayrım yapılmadan hizmetler yapmak yapacağını söylüyor ama kazandıktan sonra ne yazık ki ilçemizin hiçbir sorunuyla ilgilenmiyor. Bunların başında yani üç dönemlik bir üç dönemdir İktidar Partisi milletvekili ama ilçemizin hiçbir sorununu çözemiyor ve çözmüyor da, umursamıyor da. Önümüzde bir pandemi süreci geçti. Covid'le mücadele ediyor ülkemiz. Hacı Bayram Türkoğlu ilçede gözükmedi bile. Gözükmedi. Nerede milletvekili bilen yok. Sadece işte bayram, bayramlarda ve cenazelerde görürüz Hacı Bayram Türkoğlu vekili. Başka gören yok. İlçemizde İktidar Partisi milletvekili olarak söz verdikleri vardı. E, işte bizim Erzin'imizin turizm merkezi olan İçmeler'de turizm hanı yapılacaktı. İmza atıldı ama yerinde yerler esiyor. Orman yağmalaması devam ediyor. Amanos Dağları'nda korkunç derece bir kesim yapılıyor. E, bu kesim yaparken kimler yapıyor, nasıl yapıyor, neye göre yapılıyor bilen yok. Vatandaş bilmiyor. İlçedeki hiç kimse bilgi sahibi değil. Bilgi sahibi değil. İlçemizde sel felaketi oldu. iki bin on altı yılında üç dört tane can kaybı oldu. Yani bu ormanları bilinçsiz kesiyorlar. Hiçbir e, şekilde bunun önlemi alınmıyor. E, başla, Erzin'imizin e, özellikle Başlamış bölgesindeki, Haydar bölgesindeki çiftçilere hükümetin söz vermiş olduğu ve özellikle İktidar Partisi Milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu'nun bunu yapacağız demesine rağmen hiçbir şekilde ilgilenmediği bir başlamış sulama göleti var. E, adı var, kendisi yok. Sadece bu konuyu gündeme taşıyan Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Lütfü Kaşıkçı e, Sayın Vekilimiz işte mecliste gündeme getiriyor. Zaman zaman işte e, görüşmeler yapıyor. E, Erzin'in adına biraz ses getirmeye çalışıyor. Ama İktidar Partisi milletvekillerinden hiç kimse bu konuyu dile getirmiyorlar. Hatay'da işte bugün bugünkü de e, devlet su işleri çok büyük. E, Reyhanlı'da bir baraj, Tahtaköprü barajı yapıldı. Ya kardeşim milyar dolarlarca Reyhanlı'ya yatırım yapın, yapın oraya da yapın. Ama bizim Erzin'e de bir, bir, bir çay kaşığı da buraya ödenek ayırın da şu gölet yapılsın. Yani diyeceğim e, bölge milletvekili hiçbir hiçbir konuya eğilmiyor. Özellikle burada işte bundan bir yıl önce bir yolda aşağı yukarı otoyol bedava olacak dediler. Otoyol bedava olacak dediler. Reklam reklam işte kimi Cumhurbaşkanı teşekkür ediyor, kimi bakanımız teşekkür ederim diyor. Ne oldu? Kökü yalan çıktı. Cumhurbaşkanı kararnamesi yayınlandı. Payastan öte dedi. Hani nerede? Hani milletvekilleri? Neden bu konuyu? Bir tek e, kendi bu bölgede mücadele veren Lütfü Başkan, Lütfü Kaşıkçı Başkan. Başka hiçbir milletvekili bu konuya ilgilenmiyor. İşte e, İktidar Partisi'nin Erzin'e söz verip de yapmadıklarından bir tanesi de asfaltlar. Karayolları Erzin'de hiçbir işlem yapmıyor. Hiçbir işlem yapmıyor. Hanifi Soylu Bulvarımızın iki buçuk kilometrelik bölümünde karayollarının ağ içerisinde kalan yerine asfalt yapılmıyor. Gökdere'deki Gökdere Osmaniye güzergahına asfaltlama yapılmıyor. İlçemizin diğer bir sıkıntısı, ilçemizde bir emniyet müdürlüğü binası vardı. Bina söküldü. doksan beş yılında yapılan bina işte depreme dayanıksız dediler. Binayı söktüler. Erzin'de aşağı yukarı yüz elli tane polis memuru var. Çarşının içerisinde e, emniyeti tıkış tıkış bir binaya koydular. E, burada ilçeye, elli bin nüfusluk ilçeye hizmet vermeye çalışıyor. Ya kardeşim çarşının merkezinde binası var, söküldü. Neden bunu ödeneğe çıkmıyor? Kim çıkaracak? Bölgenin milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu. Konuştun muydu? E, Hatay'ın abisi. Ne abisi ya? Hiçbir konuyu çözmeyen ne abisi olacak? Abi olamaz abi. Abi dediğin adam masaya yumruğunu vurur, icraatını gösterir. Hacı Bayram Türkoğlu geliyor. Eli aynen bu şekilde cenazede bir El Fatiha, başka hiçbir icraat yok. Varsa icraatı Hatay Erzin'de göstersin. Varsa biz takdir edelim. Hiçbir şekilde hiçbir konuyu çözmüyor. İşte adliye binası. Sayın Hacı Bayram Türkoğlu milletvekili yapan Sadullah Ergin zamanında Adalet Bakanı'ydı. Adliyenin yeri tahsis edildi. Yerine bir çivi çakılmadı. Bunun sebebi nedir?
Bölge milletvekilinin yapamaması. İşte bölgemizde şu an bir Angus gelecek. Hacı Bayram Türkoğlu bu konuyu neden ilgilenmiyor? Neden Erzinlilere bu, bu şekilde bir e, düşmancılık yapıyor? Neden bir hizmet gerçekleştirmiyor? Tren istasyonu var Erzin'de. Tren istasyonu yerinde günde aşağı yukarı elli tır kömür, kömür, kömür geliyor. Kömür yüklemesi yapıyor. Etrafında bahçe, ticari alanlar, iş yerleri kömür tozunun içerisinde. Bunu hiç mi gözü görmüyor? Görüyor ama ne? Nemalanıyorlar. Nemalandıkları için ilgilenmiyorlar. D S'nin kanalları var. D S'nin sulama kanalları var. Aferes'in içerisinde bok akıyor. Çiftçi bundan tarım sulaması yapıyor. İlgilenen yok. Kardeşim Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü var. Bölge Müdürlüğü var. Gelin bakın de. Yazıyorsun, çiziyorsun. Hacı Bayram Türkoğlu'na istediğin kadar mesaj çek. İstediğin kadar telefonlara ulaşamazsın. Kesinlikle. Mümkün değil. Ha, işi düşerse gelir. Selamünaleyküm der. İşini çözmeye çalışır. Hiçbir konulara çözülmüyor. Osmaniye Organize Toprakkale Organize Sanayi Bölgesi'nin e, pis suları ilçemizin deresi, derelerine akıyor. Atatürk Çiftliği'nde e, kaplama kanalının içerisine akıyor. Buyursunlar yerine gidip gösterelim. E, yirmi dört saat boyunca pis su denize akıyor. Burada da insanlar denize giriyor. Yazık günah. Hacı Bayram Türkoğlu'na bunu ilettim. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne ilettim. Osmaniye Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bildirdim. Hatay Valiliği, Osmaniye Valiliği tabi ama siyasi rant yüzünden bu işleri pek önemsemiyorlar. Kardeşim insan sağlığı, insan sağlığı. İnsanlar öldü mü yarın oyu kimden alacaksınız? Ama seçim zamanı geldi miydi? Şunu yapacak, bunu yapacak diyorsunuz. Hiçbir şey yapılmıyor. Toprakkale cezaevi var. Aşağı yukarı üç dört bin kişi cezaevinde yatıyor. Bütün pisliği bizim Kısık Karakolun, Kısık Karakol arkası mevki dediğimiz yerde dışarı akıyor pislik. Buyursun da yerine gidip bakalım. Ya Hacı Bayram Türkoğlu Allah rızası için sadece cenazelerde gelme. Gel ilçeyi sana gezdireyim ilçeyi. İlçenin sorunlarını. Hiçbir problemi çözmüyorsun. Yazıklar olsun size. Erzin'in Toprakkale sınırında üç bin dönümünü Toprakkale Organize Sanayi Bölgesi sınır ihlali yapmış, ilgilenen yok. Belediye başkanı ilgilenmiyor, milletvekili ilgilenmiyor. Kim ilgilenecek? Oradan saldırı, buradan saldırı. Hayrola ya, bu Erzin toprağına neden göz diktiniz? Neden bu on bir milletvekili Erzin'e sahip çıkmıyor? Eğer istemiyorsanız bizi de ayırın o zaman. Özellik bir bölge ilan edin bize. Nereye bu? Ne zamana kadar bu böyle gidecek? Yani bizim Erzin'de yaşayan elli bin kişinin suçu nedir arkadaşlar? Buna cevap istiyoruz. Buyursunlar, karşı karşıya gelelim. Bunları konuşalım. Hiçbir sorunu çözmüyorsunuz. Neden böyle yapıyorlar? İlçedeki yani her türlü kurumun sıkıntısı var ama bölge milletvekili çözmüyor, çözmüyor, çözmüyor. C H P milletvekili zaten çözemez. İktidar Partisi olarak biz Hacı Bayram Türkoğlu bunları söz veriyor ama hiçbirini yapılmıyor.
Ben Erzin'in konularını, yanlış yapılan işlerin her zaman için karşısındayım. Yanlış yapılan işlere. Ama doğru olan işleri takdir ediyoruz. Erzin'in hakkını sonuna kadar her platformunda soracağım. Hangi milletvekili ne zaman istiyorsa biz karşı karşıya gelip konuşabiliriz, tartışabiliriz. Benim bazı konularda aradığımda Lütfü Kaşıkçı Başkan'a, Hüseyin Yayman milletvekilimize çok teşekkür ediyorum. Aradığımızda telefonumuza cevap veriyor, konulara ilgileniyor. Ee, ama çözüyorlar, ama çözmüyorlar. Ellerinden geldikleri kadar. Ee, bir şey olduklarında tabii bölgenin milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu olduğu için hiçbir sorun çözülmüyor. Bizim ilk önce Sayın Milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu'ndan kurtulmamız lazım. Erzin halkının bunu bilmesi lazım. İyi günler.